Merhaba sevgili öğrenciler. altıncı sınıf veri toplama değerlendirme konumuzun ikinci videosuna geldik. Videomuza başlamadan önce ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz ve arkadaşlarımıza kanalı tavsiye ediyoruz. Bundan sonra hep beraber burada ne yapacağız? Toplanacağız. Hemen başlayalım. Aritmetik ortalama. Hocam aritmetik ortalama nasıl bir şey oluyor? Aritmetik ortalama şöyle oluyor. Sizin karneye düşen notunuz aritmetik ortalamadır. Yani siz yazılılardan elli almışsınızdır, kırk almışsınızdır. Bunun ikisinin yıl sonu ortalaması ne düşüyorsa işte o aritmetik ortalamadır. Sorularda bazen ortalama der, bazen aritmetik ortalama der. İkisi de aynı şeydir. Pekala biz aritmetik ortalamayı nasıl hesaplarız? Yazılıları nasıl hesaplıyorsak o şekilde yazılılarımızın puanını toplarız. Kaç tane yazılıya girmişiz? Bir tane, iki tane, üç tane. Ne kadar yazılıya girmişsek o yazılı sayısı miktarını da buraya yazarız ve ortalamayı buluruz. Açıklıksa bizim yazılıdan en yüksek ve en düşük aldığımız notların arasındaki farktır. Bakın en yüksek veri, yani diyelim ki yüz aldınız, en düşük veri bir de on aldınız. İkisinin yüzden onu çıkartıyoruz, doksan. Hocam bunun bize ne faydası var? Yani açıklığın bize ne faydası var? Açıklık arttıkça sizin istikrarsız bir hale gelirsiniz. Ama yazılarınızda mesela bir yetmiş, bir altmış alırsanız bakın daha yakın. Yani öğrencinin seviyesi belli ama bir yüz, bir on alırsan ne oldu? İstikrarsız bir hale gelmiş oldun. Burada sorumuz var. Sizlerle beraber hemen sorumuzu çözmeye başlayalım. Ali'nin yazılıdan aldığı notlar sırasıyla otuz, elli, yetmiştir. Buna göre Ali'nin notlarının aritmetik ortalaması ya da ortalaması ve açıklığı nedir? Biz aritmetik ortalamayı nasıl buluyorduk? Bütün verileri toplayacağız. Yani otuz artı elli artı yetmiş. Sonra bunu böleceğiz. Neye bölmemiz lazım? Bakın veri sayısı. Kaç tane burada veri var? üç. üçe bölmemiz gerekiyor. otuz, elli daha ne yapar? seksen. yetmiş daha ne yapar? yüz elli bölü üç. yüz ellinin içerisinde üç kaç defa var dediğimiz zaman demek ki bakın aritmetik ortalama elli. Yani bu kişinin karnesine kaç düşecek? elli düşecek. Açıklık neydi? En yüksek veri. En yüksek verimize bakıyoruz. yetmiş. En düşük veri otuz. yetmişten otuzu çıkarttım. Demek ki açıklığımda kırk. Evet, bu sayfayı not almayı unutmayın. Geldik altıncı sınıf on birinci kazanım testi sorularımıza. Bir öğrencinin beş günlük ders çalışma süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir.
Bu öğrencinin günlük ortalama ders çalışma süresi. beş gün boyunca ders çalışmış. Biz neyi merak ediyoruz? Ortalama ders çalışmasını. Ne yapacağız? Bütün verileri toplayacağız. Ondan sonra kaça bölmemiz lazım? bir, iki, üç, dört, beş. beş gün olduğu için beşe bölmemiz lazım. Hadi sizlerle beraber toplayalım. iki, sekiz daha on, üç daha on üç, bir daha on dört, altı daha ne yapar? yirminin sıfırı elde var. iki, üç, altı daha dokuz, yedi daha on altı, iki daha on sekiz, dört daha yirmi iki, iki de elde vardı. yirmi dört. Demek ki bu kişi iki yüz kırk dakika çalışmış. Ama kaç gün? beş gün olduğu için neye bölüyoruz? beşe bölüyoruz. yirmi dörtte beş kaç defa var? dört kere yirmi yapar. Ne oldu buradan? kırk kaldı. kırkın içerisinde beş kaç defa var? sekiz defa. Cevabımız Bursa. Evet, benim bayıldığım sorulardan bir tanesi. Elif matematik yazılılarının ilk ikisinden altmış bir elli altı puan almıştır. Puanlarının ortalamasının yetmiş olması için Elif'in üçüncü yazılıdan kaç puan alması gerekir? Evet, öğrencilerimiz genelde bunu bilmedikleri için yapamıyorlar. Yani kendi notu kaç düşecek? Mesela beş düşmesini istiyor. Kaç almam gerekiyor? Onu bulacağız biz. Nasıl bulmamız lazım? Ortalamasının ben kaç olmasını istiyorum? yetmiş. Bakın dikkat edin, bu sefer ortalamayı biliyoruz. İlk ikisinden kaç almış? altmış bir almış. İkincisinden elli altı. Üçüncüsünü ne yapmıyoruz? Hop, bilmiyoruz. Bölü kaç tane sınava girdi? bir, iki, üç değil mi? Eşittir. Ortalamam kaç? Yani karneme kaç düştü? yetmiş. Ben bunların hepsini toplayıp kaça bölmüşüm? üçe bölmüşüm. Kaç çıkmış? yetmiş. üçe böldüğüm zaman yetmiş çıkmışsa ne yapmam lazım? Tam tersi işlemi yapmam lazım ki bunların toplamı kaç olduğunu bulmam gerekiyor. Bölmüşsem ne yapmam lazım? yetmiş ile üçü çarpıyorum. Tam tersini iki yüz on. Demek ki bunların hepsinin toplamı kaçmış? iki yüz on. altmış bir ile elli altıyı toplarım. Ne yaptı? yüz on yedi. iki yüz ondan da yüz on yediyi çıkarttığımız zaman sonucu bulacağız. dokuz kaldı. Evet, cevabımız doksan üç. sekiz kişilik bir grupta üç erkek. üç tane erkek varsa kaç tane kız vardır? beş tane. Erkeklerin kütlelerinin ortalaması yetmiş iki. Yani erkeklerin kütlesi E olsun. Bölü üç. Erkeklerin toplam kütlesini üçe böldüğün zaman kaç çıkıyor? yetmiş iki. E ben direkt erkeklerin toplam kütlesini bulabilir miyim? Yani erkeklerin kütlesini üçe böldüysem yetmiş iki ise yetmiş iki ne yapmam lazım? üç ile Çarpmam gerekiyor. iki yüz on altı erkeklerin toplam kütlesi. Kızlar bölü beş. Niye beş dedim? Toplam grupta sekiz kişi var. E beş tanesi de o zaman kızdır. üç tanesi erkekti. Kızların ortalaması kaçmış? elli dört. Bölme işlemi ne yapmam lazım? Çarpma olaraktan karşıya geçiririm. elli dördü beş ile çarptığım zaman yirminin sıfırı elde var iki. beş kere beş yirmi beş. iki de elde iki yüz yetmiş. Hazır burada biraz bekleyelim. Hocam niye bununla bunu çarpıyoruz? Bakın. Toplam kütleyi kaça böldüm? beşe. beşe böldüğüm zaman kaç çıktı? elli dört çıktı. Böldüğüm zaman bu çıktı. Ne yapmam lazım? Benim geriye gitmem lazım. Yani bölmeyi tam tersine neye çeviriyorum? Çarpmaya çevirdiğim için bunu çarptım. iki yüz yetmiş buldum. Şimdi hepsini topluyorum. iki yüz yetmiş kızların kilosuydu. Erkeklerinki iki yüz on altıydı. Dikkat edin, hızlı gidiyoruz. Ne yapar? dört yüz seksen altı toplamdaki kilo. Pekala, bize neyi soruyor? Bu grubun kütlelerinin ortalaması, yani grubun tamamı. Grubun tamamı kaç kişi? sekiz. sekize bölmem lazım. altı kere sekiz kırk sekiz. Harika çarpma işlemi biliyorsunuz. altı geldi aşağı. Pekala, altıyı aşağı indirdiğimiz zaman ne yaptık? Burada bir tane sıfır koyduk. altının içerisinde sekiz kaç defa var? sıfır defa var. Buraya da ne yapıyorum sonradan? Bir tane sıfır ekliyorum. altmış oldu. Niye sıfır ekledim? altının içerisinde sekiz yok. Buraya sıfır eklediğim için buraya ne yaptım? Ondalık, hatırladınız mı? Küsuratlar. altmışın içerisinde sekiz kaç defa var? yedi kere elli altı yapar. Kalanımız kaç olur? dört. Yine sıfır koydum. kırk. Bir defa virgül koyduğum için daha gerek yok. kırkın içerisinde sekiz kaç defa var? beş defa. Harikasınız. Bir sınıftaki öğrencilerin deneme sınavında yaptıkları netlerin sayılarına göre dağılımı grafikte verilmiştir. Bakın bu grafik nasıl okuyacağız? Soruyu bir okuyalım. Bu sınıftaki öğrencilerin deneme sınavında ortalama kaç net yapmışlardır? Bakın iki kişi kaç almış? seksen. iki çarpı seksen. Ben toplam alınan puanı merak ediyorum. yüz altmış. Geldim dört. dört kişi kaç almış? Bakın elli almış. dört çarpı elliden iki yüz. altı kişi kaç almış? altmış almış. altı ile altmışı çarparsak üç yüz altmış. sekiz kişi ne almış? yetmiş. sekiz kişi de yetmiş almışsa bu da ne yapar? beş yüz altmış yapar. Şimdi hepsini hop topluyorum. sıfır yapar. altı, altı daha on iki. altı daha on sekizin sekizi elde var. bir. bir, iki de burada var üç. üç de burada var altı. beş de burada var on bir. bir de burada on iki. Toplamda bin iki yüz seksen net yapmışlar. Benim ne yapmam lazım? Ortalamayı bulabilmek için bin iki yüz sekseni hocam biz kaça böleceğiz? Öğrenci sayısına bölmemiz lazım. Öğrenci sayısı sekiz, on dört, on sekiz, yirmi. on ikinin içe, birin içerisinde yirmi yok. on ikinin içerisinde yirmi yok. yüz yirmi sekizin içerisinde yirmi altı defa var. yüz yirmi yapar.
Buradan ne geldi? seksen geldi. seksen içerisinde yirmi kaç defa var? dört defa var. Hop cevap. Evet, geldik beşinci sorumuza. Yaşları ortalaması yirmi üç olan on bir kişilik bir grup. Bu gruba otuz beş yaşında bir kişi daha katılırsa grubun yeni yaş ortalaması kaç olur? Evet, ilk önce bu grubun yaşlarını toplamını bulalım. Yaşlarının toplamı bölü. Grupta kaç kişi var? on bir kişi var. Ortalaması kaçmış? yirmi üç. Ne yapmam lazımdı? on bir ile yirmi üçü çarpmam. Çünkü niye? Bölmenin tersini yapacağım. yirmi üç ile on biri çarparsam üç iki, üç ikiden buradan ne çıkar? iki yüz elli üç bu kişilerin, yani on bir kişinin yaşları toplamı kaçmış? Yaşları toplamı iki yüz elli üç. Şimdi bu gruba kim katıldı? otuz beş yaşında bir kişi. Onu da buraya ekliyorum. Ne yapar? iki yüz seksen sekiz son durumdaki yaşlarının toplamı. Geldim buraya. iki yüz seksen sekiz yaşları toplamı. Grupta on bir kişi vardı. Bir kişi daha girdi. Ne yaptı? on iki kişi oldu. yirmi sekizin içerisinde on iki kaç defa var? iki defa. yirmi dört. kırk sekiz. kırk sekizde on iki kaç defa var? dört defa var. Cevabımız Adana. Aşağıdaki tabloda dörder yarışmacıdan oluşan dört takım. Bakın dörder yarışmacıdan oluşan dört tane takım var. Bir turnuvada aldığı sayıların yarışmacılara göre dağılımı verilmiştir. Evet, tablo burada. Buna göre alınan sayılarda oluşan veri grubunun açıklığının en büyük olduğu takım, yani K takımı, L takımı, M takımı, N takımı var. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü kişi. Yani K takımının birinci kişisi, K takımının ikinci kişisi, K takımının üçüncü, K takımının dördüncü kişisi. Bize neyi soruyor? Açıklığının en büyük. Açıklığın en büyük olması için ne olması lazım? Bakın açıklığı nasıl buluyorduk? En büyük eksi en küçük değeri hesaplamamız lazım ve bunun ben ne çıkma, ne çıkmasını istiyorum? Büyük çıkmasını. Mesela K grubuna geldim. En yüksek kim almış? yüz yirmi iki, değil mi? En düşük kırk bir. Arada yaklaşık seksen fark var. Zihinden yapmaya çalışalım. En yüksek alan L grubunda yüz altı, en düşük alan altmış üç. Arada kırk gibi bir fark var. M grubunda en yüksek alan yüz altmış altı. En düşük alan elli. Bakın yüz on altı fark var. Bu böyle zihnimizde bulunsun. Burada en yüksek alan kaç? yüz kırk üç. En düşük alan yirmi altı. Bunun işlemini yapalım. yüz kırk üç, yirmi altı. üçten altı çıkmaz. Buraya verdim bir onluk. on üçten altıyı çıkarttığımız zaman kaç kalır? yedi kalır. Burada üç kalmıştı. üçten iki çıktı. bir kaldı. yüz on yedi. Bakın dikkat edin. Burun farkıyla ne aldı? on üç, kırk dört, x, yirmi altı, otuz sekiz, yirmi üç. Veri grubunun açıklığı kırk bir olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Açıklık neydi? En büyük eksi en küçük. En büyük eksi en küçük kaçmış?
kırk bir. Şimdi bakıyorum bu gruptaki şu anlık en büyük kaç? kırk dört. En küçük on üç ya da x. Bilmiyorum. Şimdi x üç olsa bakın kırk bir çıkar mı? Çıkar. Fakat şıklarda üç yok. Demek ki kırk dört en büyük olan değil. X daha büyük bir şey. Dikkat edin zaten şıkların hepsi buradaki sayılardan büyük. Peki x daha büyükse en küçük o zaman ne olur? on üç. Yani en büyük eksi on üç kaç çıkıyormuş? kırk bir. Ben bu sayıya on üç eklersem asıl sayımızı buluruz. kırk bire on üç eklediğim zaman ne yapar? elli dört cevabını buluruz. Aşağıdaki tabloda beş kişiden dördünün yarışı bitirme süreleri verilmiştir. Yarışı bitirme sürelerinin açıklığı yirmi yedi olduğuna göre Oğuzhan yarışı kaç dakikada bitirmiş olabilir? Bakın dikkat edin, ihtimal. Yani en büyük eksi en küçük kaçmış? yirmi yedi. Şu an bakıyorum en yüksek kim bitirmiş gibi? Bakın İbrahim niyemiş gibi diyorum. Belki Oğuzhan daha uzun sürede bitirdi. Bilmiyoruz değil mi? Oğuzhan'a soru işareti. En düşük kim? Şu anlık Mehmet. Şimdi Oğuzhan'ın bitirdiği süre soru işareti olsun. Eksi. Mehmet'in bitirdiği süre ne? elli dokuz eşittir yirmi yedi. Ben neyi bulmak istiyorum? Oğuzhan'ınkini. Şimdi Oğuzhan'ın bitirdiği süreden elli dokuzu çıkartmışım. Kaç çıkmış? yirmi yedi çıkmış. Ne yapmam lazım? Tam tersi işlemi yapmam lazım. Yani çıkartmışsam buraya ne yapacağım? Ekleyeceğim. yirmi yediye elli dokuzu ekliyorum ki Oğuzhan'ınkini bulayım. Ne yaparız? dokuz, yedi daha on altının altısı elde var. bir. beş, iki daha yedi. bir de elde seksen altı dakika. Aşağıdaki tabloda bir ülkenin ithalat ve ihracat miktarlarının yıllara göre dağılımı verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlış? İhracat miktarlarının ortalaması ithalat miktarlarının ortalamasından azdır. Hocam buradaki rakamlar büyük yani şimdi toplayacak mıyız? Hani bayağı da şey. Bakın biraz zekamızı kullanacağız. Şimdi ben ne yapmam lazım ortalamayı bulabilmek için? Bütün verileri toplayacağım. Kaça böleceğim? bir, iki, üç, dört. Çünkü dört yıldaki ortalamayı bizden istiyor. dörde bölmem lazım. Şimdi bakın. Bunların hepsi nasıl sayılar? Yüzlü sayılar. Bu taraf nasıl sayı? Hepsi iki yüz. Yani burası daha fazla çıkacak değil mi? Burası daha büyük olur. E burası daha küçük olur. E otomatikman buranın miktarı ne olur? Ortalaması da büyük olmuş olur. Sizle kardeşinizin yaşının ortalaması mı daha büyük olur yoksa annenizle babanızın yaşının ortalaması mı? Annenizle babanız daha büyük. O yüzden onların ortalaması daha büyük çıkacaktır. İhracat miktarının ortalaması ithalattan azdır diyor. Evet, az olması lazım. Bu taraf daha az. İthalat miktarında oluşan veri grubunun açıklığı. Bakın ithalattaki veri açıklığı. En yüksek ne?
iki yüz elli iki. En düşük ne? iki yüz otuz yedi. Geldim çıkartma işlemimizi yapıyoruz. on ikiden yedi çıktı çocuklar. Ne yapar? beş kalır. Burada ne oldu? dört oldu. dörtten üç çıktı. bir. on beş. Demek ki ithalatın açıklığı ne? on beş. İhracat miktarında oluşan veri grubunun açıklığından fazladır. Şimdi ihracatınkini de bulacağız. yüz elli yedi en büyük değil mi? En düşükse yüz otuz beş. yüz otuz beş. yediden beş çıktı, iki kaldı. beşten üç çıktı, iki kaldı. İthalat ne diyordu? Daha fazladır diyordu. Yani bunun açıklığı bunun açıklığından daha fazla. Oysa ki ne? Daha az. Bu sorumuz ne oldu? Yanlış oldu. Geldik yeni sorumuza. Aşağıdaki grafikte bir mağazada satılan A ve B marka ürünlerin yılın ilk dört ayındaki satış sayıları gösterilmiştir. Bakın A, B. Buna göre hangi ay A ve B marka ürünlerinin satış sayılarının açıklığı en küçüktür? Evet, satış sayılarının açıklığı ne olacak? Ben ne olması istiyorum? En küçük olması istiyorum. Yani aralık ne olması lazım? Aralığı ne? Fazla. Bunun aralığı fazla. Bunun aralığı, oysa ki bakın bunun aralığı yakın. Bakın dikkat edin, hiç işlem yapmadan da ne yaptım? Çat diye buldum. Aşağıdaki veri gruplarından hangisinin açıklığı en büyüktür? En büyük olabilmesi için bakın açıklık ne olacak? Açıklık en büyük. Yani birbirine birbirine ne olacak? Uzak olması lazım değil mi? Ne kadar uzak olursa, mesela biri yüz, biri sıfır olursa bakın açıklığım çok büyük. Ama biri on, biri on bir olursa açıklığın aradaki fark ne olur? bir olur. Şimdi bakıyorum en yüksek kaç burada? kırk. En küçük yirmi bir. Buna geldim. En yüksek yirmi altı. En düşük on üç. Buna geldim. En yüksek elli dört. En düşük kırk üç. Buna geldim. En yüksek otuz sekiz. En düşük yirmi yedi. Kafamızdan yapalım. Bunun farkı kaç? on dokuz. Bunun farkı kaç? Bunun farkı kaç? elli dörtten kırk üç çıkartırsak on bir. Bunun farkı kaç? Bunun farkı da on bir. En büyük dediği için cevabımız Adana. Veri grubunun aritmetik ortalaması on üç olduğuna göre bu veri grubunun neyin sormuş? Açıklığını. Açıklığı. Şimdi benim aritmetik ortalamayı bulabilmem için ne yapmam lazım? Bunların hepsini toplayacağım. Toplam bölü neye bölmem lazım? Veri sayısı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bazen burada ikisi atlıyorlar ya. Bu da bir veri ama bilmediğimiz bir veri. Kaçmış aritmetik ortalama? on üç. Ben bu toplamı yediye bölmüşüm, on üç bulmuşum. Yani on üç ile yediyi çarparsam ben neyi bulurum? Toplamı bulurum. on üç ile yediyi çarparım. Ne çıkar buradan? doksan bir. Demek ki bu sayıların toplamı kaçmış? doksan bir. Hadi sizlerle beraber zihnimizden toplamaya çalışalım. yirmi beş, üç daha yirmi sekiz. on dört daha ne yapar? Bakın onlar onlar üstüne koyalım. yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk iki.
on sekiz daha kırk iki, elli iki, altmış, altmış sekiz, yirmi üstüne koyuyorum. altmış sekiz, seksen sekiz, bir daha burada var. seksen dokuz. Bakın seksen dokuz. Fark kaç? iki. O zaman x ne oldu? X'i bilmiyordum. X'i buldum iki. Bana neyi soruyor? Açıklığı soruyor. Açıklığı bulabilmek için ne yapmam lazım? En büyük eksi en küçük değil mi? En büyük kaç? yirmi beş. En küçük kaçtı? Bakın iki bulmuştum onu. iki çıkarttım yirmi üç.